Marcus Aurellius Düşünceler 7. Kitap 1. Kötülük nedir? O sık sık gördüğün bir şeydir. Onun her örneğinde daha önce benzerini gördüğünü unutma. Bu her şey için geçerli. Nerede ararsan ara her yerde benzerliği bulacaksın. Antik çağlardan günümüze kadar olan olaylarda, şehirlerimizi, evlerimizi dolduran her şeyde tek düzeliği ve gelip geçiciliği göreceksin. Yeni olan hiçbir şey yok. 2. Onlara karşılık gelen izlenimlerimiz yok olmadığı sürece hayatın muhteşem ilkeleri nasıl ölebilir? Bu izlenimleri canlı tutmak bizim elimizdedir. Her zaman bir konu hakkında düşünüp uygun fikirler üretebilirim. Öyleyse neden kaygılanayım? Zihninin dışında olan her şey onun için önemsizdir. Bunu anladığında hayatta her zaman dik durup gerektiğinde hayatını yeniden şekillendirebilirsin. Daha önce yaşadıklarına yeni bir gözle tekrar bak. Böylece hayatın yeniden başlamış gibi olacaktır. 3. Gösteriler, sahne oyunları, sürüler, ufak çaplı dövüşler, köpeğin önüne fırlatılan kemikler, balıklara atılan yemler, karıncaların emekleri ve taşıdıkları yük, korkmuş farelerin koşuşması, iplerle oynatılan kuklalar. Tüm bunlara boş şeyler olsa bile nazikçe ve küçümsemeden yaklaş. Ancak bir insanın değerinin peşinden koştuğu şeylerin değeriyle ölçüldüğünü de unutma. 4. Biriyle iletişim kurarken söylenenlere çok dikkat etmeli. Her yapılanı ölçüp tartmalısın. İkinci durumda yapılanın amacına, ilk durumda ise söylenen sözün gerçek anlamına, ne niyetle söylendiğine dikkat et. 5. Anlama yetim bu iş için yeterli mi değil mi? Eğer yeterliyse onu doğanın bana verdiği bir araç gibi kullanırım. Yeterli değilse ya işi başarabilen başka birine bırakırım ya da bazı nedenlerden dolayı bu uygun olmazsa zihnimin önderliğinde topluma yararlı, toplum adına güzel hizmetleri olanlardan yardım alırım. İster kendi başıma, ister başkalarının yardımıyla yaptığım işler olsun, her biri yalnızca topluma faydalı ve ona uyan şeyler olmalı. 6. Bir zamanlar övgü seline boğulanlar ne de çabuk unutuldular. Onları öven nicesi de çoktan ölüp gitti. 7. Gerektiğinde yardım almaktan çekinme. Surlarına saldırılan asker gibi görevini yaparken sakatlandığını ve siperlere tek başına karşı koyamadığını düşün. Başka birinden yardım almaz mıydın? 8. Gelecek hakkında endişelenme. Nasıl olsa gelecek ve şimdiki işlerini yürütmeni sağlayan düşünce gücünü de beraberinde götüreceksin.
9. Her şey birbirine kutsal bir bağ ile bağlanmıştır. Hemen hemen hiçbir şey birbirine yabancı değildir. Hepsi birlikte değişip dönüşerek evreninin düzenini oluşturmuşlardır. Her şeyi içinde barındıran evren tektir. Her şeyde tek bir ilahi güç işlenmektedir. Varlık tektir. Tüm düşünülebilen canlılara ait tek bir ortak akıl, yasa vardır. Ve eğer aynı doğadan gelen ve aynı rasyonel güçten payını alan tüm varlıklar için tek bir türde mükemmellik olanaklıysa hakikatte tektir. 10. Maddi olan her şey çok geçmeden bütünün özüne karışır. Her etkin neden hızla evrensel akıl tarafından yutulur. Her şeyin anısı hızla sonsuzluğa gömülür. 11. Düşünebilen bir canlı, doğaya uygun hareket etmekle usa uygun davranmanın aynı şeyler olduğunu bilir. 12. Ya mizacın dik olsun ya da başkaları yardım etsin dik durmana. 13. Bedenin her bir parçasının organik bir birlik içinde çalışması gibi, düşünebilen canlılar da ayrı ayrı varoluşlara sahip olsalar da birlikte hareket etmek üzere yaratılmışlardır. Bu düşünceyi kafanda netleştirmek için kendine sık sık şu cümleyi kurabilirsin. Ben düşünebilen canlıların oluşturduğu muazzam bir bütünün üyesiyim. Eğer üyesi değil de sadece bir parçası olduğunu düşünürsen, insanlara yürekten sevgi gösteremezsin. Yaptığın iyilikleri sadece iyilik oldukları için sevemezsin. Onları yaparken kendine iyilik ettiğin düşüncesiyle değil de sadece görev icabı yaparsın. 14. Dışarıdan bir şey bedeninin herhangi bir yerini etkileyebilir. Eğer bedenin bundan dolayı acı çekiyorsa bırak acı çektiği için sızlansın. Ancak eğer başına geleni kötü olarak kabul etmezsem beni incitemezler. Bu tamamen benim elimde. 15. Bırak kim ne isterse onu söylesin ya da yapsın. Ben kendi adıma iyi biri olmalıyım. Tıpkı bir altın, zümrüt veya yakutun sürekli kendine söyleyebileceği gibi. Bırak insanlar ne isterlerse onu söylesinler veya istediklerini yapsınlar. Ben bir zümrüt olarak ışıltımı korumalıyım. 16. Seni yöneten ruhun kendi kendine zarar vermez. Örneğin kendi korkularını ya da arzularını içinde uyandırmaz. Bir başkası onda üzüntü veya korku yaratırsa varsın yaratsın. Çünkü kendi izlenimleriyle bu tür duygular yaratmaz. Bedenin acı çekebilir ve bundan yakınabilir. Ancak ruhun korku ve üzüntüyü deneyimlediğin ya da herhangi bir izlenim edindiğin yer acı çekmeni kabul etmez. Onu böyle bir şeye zorlayamazsın.
Yöneticiyken kendi kendine yaratmadığı sürece hiçbir şeye bağımlı değildir. Benzer şekilde kendi kendine engel yaratıp rahatsız etmediği sürece hiçbir şey bunu onun yerine yapamaz. 17. Yazgının güzel olması demek, güzel bir ruha veya zihne sahip olmandır. Öyleyse burada imgelemin işi nedir? Geldiğin gibi git lütfen, çünkü sana ihtiyacım yok. Her zamanki alışkanlığınla geldin, sana kızmıyorum. Sadece git. Değişimden korkar mısın? Onsuz ne var olabilir ki? Evrensel doğaya daha uygun, daha hoş bir şey olabilir mi? Odunlar değişime uğrayıp yanmasa banyonu ısıtabilir misin? Yiyeceklerin değişime uğramazsa beslenebilir misin? Değişim olmadan yararlı bir şey yapılabilir mi? İçinde süregelen bu değişimin senin için ve evrensel doğa için ne kadar gerekli olduğunu görmüyor musun? 19. Dünyaya gelen tüm bedenler sanki bir selin içinden geçermişçesine evrensel tözün içinden geçerler. Hepsinin doğası aynıdır. Tıpkı bedenimizdeki organların birbirleriyle işbirliği yapması gibi. Onlar da evrenle işbirliği yaparlar. Kaç Kristipos'u, kaç Sokrates'i, kaç Epiktetos'u yuttu bu zaman. Herkes için her koşulda bunun geçerli olduğunu unutma. 20. Tek bir şey için endişe duyuyorum. İnsanın doğasına uygun olmayan bir şeyi yapmaktan, insan doğasının sahip olmadığı bir şeyi yapmaktan ya da onun arzulamadığı bir şeyi yapmaktan. 21. Her şeyi unutacağın ve her şeyin de seni unutacağı zaman çok yakındadır. 22. Hata yapanları dahi sevmek insana özgü bir durumdur. Hata yapanların akraban olduğunu bilip onların bilgisizlikten veya ellerinde olmadan yaptıkları hataları hoş görürsen bu sevgiye erişirsin. Çok kısa bir zaman dilimi içinde senin de onların da öleceğini unutma. Her şeyden önce onların sana zarar vermediğini, senin ruhunu eski halinden daha kötü yapamayacaklarını bil. 23. Doğayı yönetirken evrensel töz bal mumu gibi kullanılıp ondan örneğin bir at oluşturulabilir. Sonra tekrar parçalanıp ondan bir ağaç, daha sonra bir insan ve sonra bir başka şey yapılabilir. Bu şekilde var olan şeylerin ömrü kısadır. Ancak bir sandığın parçalara ayrılması korkunç bir şey değildir. Tıpkı tüm parçalarının tekrar bir araya getirilmesi gibi.
24. Öfkeli görünmek tamamen doğaya aykırıdır. Sık sık öfkeli göründüğünde yüz ifaden deforme olur. Güzelliği azalır. Zamanla canlılığını yitirir ve yeniden dirilmez. Bunun aynı zamanda usa da aykırı olduğunu anlamalısın. Çünkü insan ahlaki olarak iyiyi kötüyü ayırt edemezse neden yaşamak istesin? 25. Şu anda gördüğün her şey yüce ve evrensel yönetici doğa tarafından sürekli olarak değiştirilip dönüştürülecek. Onların özünden yeni maddeler, bunlardan da başka maddeler üretilecek. Bu döngü evrenin sonsuza kadar genç kalması için tekrarlanacak. 26. Biri seni ne zaman incitirse, onun iyiyi ve kötüyü ayırt etme yetisinde nasıl bir sorun olduğunu düşün. Eğer hatasının nerede yattığını bulursan şaşırıp sinirlenmek yerine ona acımaya başlarsın. Belki sen de gerçekten onun yaptığı gibi iyiyi değerlendirirken hata yapabilirsin. O halde onu affetmelisin. Bu iyi ve kötü yargıları bir kenara bırakırsan hata yapana karşı hoşgörü göstermen çok daha kolay olacaktır. 27. Sahip oldukların kadar sahip olmadıklarını da düşünme. Sahip olduğun en iyi şeyleri seç. Onları senin olmadan önce nasıl tutkuyla arzuladığını düşün. Ancak dikkat et. Sahip olduğun bu şeye kendini kaptırıp gereğinden fazla değer verirsen onu yitirdiğinde de derin bir üzüntüye kapılırsın. 28. Kendi içine çekil. Yönetici iken doğası gereği kendi kendinden hoşnut olacak. Bununla huzur bulacaksın. 29. İmgelemi yok et. Tutkularının vahşi dürtülerini denetim altına al. Enerjini şimdiki zamana sakla. Senin ya da bir başkasının başına gelenleri dikkatli gözlemle. Tüm objeleri doğru şekilde nedensel ve maddesel ilkelerine ayırıp analiz et. Son saatin olduğunu düşün. Bırak başkasının günahı işlendiği yerde kalsın. 30. Söylenenlere kulak ver. Olayları ve sebeplerini iyi özümse. 31. Kendini sadelikle, tevazuyla, iyi ve kötü arasındaki tüm şeylere kayıtsız olarak ödüllendir. İnsanlığı sev. Tanrı'nın emirlerine uy. Her şey belirli bir yasaya ve düzene göre yürür, der bilge biri. Peki ya atomların ötesinde hiçbir şey yoksa? Öyle bile olsa, çok azı dışında her şeyin yasa tarafından yönetildiğini hatırlamak yeterli. 32. Ölüm üzerine. Eğer evren atomların birleşmesinden meydana geliyorsa, ölüm de bunların birbirinden ayrışmasıdır. Eğer tasarlanmış bir bütünse, ölüm bir yok oluş veya başka bir aleme göç etmektir. 33. Acı üzerine.
Katlanılmayan acı bize kurtuluşu vaat eder. Uzun süren acı katlanılmayı gerektirir. Zihin kendini bedenden soyutlar ve böylece ruh acı çekmez. Acıdan zarar gören parçalara gelince, eğer yapılabiliyorsa bırakın kendilerini göstersinler. 34. Şan üzerine. Şan arayışında olan insanların düşünce yapılarına, nelerden kaçınıp neleri arzuladıklarına bak. Sonra tıpkı kum tanelerinin üst üste yığılıp birbirlerinin üzerinden geçmeleri, sonrakilerinde onları sürükleyip gizlemesi gibi hayatta da bir önceki neslin bir sonraki tarafından gömülüp toprak olacağını düşün. 35. Platon, zihnin gerçek ihtişamına sahip, tüm zamanı ve tüm varlıkları tasarlayabilen bir insan için fani dünya hayatı büyük bir önem arz edebilir mi diye sorar. Mümkün değil diye yanıtlar karşısındaki. Peki bu kişi için ölüm bir korku sebebi sayılır mı? Tabii ki hayır. 36. Antistenes bir sözünde iyi şeyler yapıp karşılığında yaptığı şeyler için suçlanmak bir kralın kaderidir der. 37. Yüz ifadesinin zihne uyması ve ona göre şekil alması gerekirken, zihnin kendi kendini istediği şekilde yönetememesi ne kadar saçma. 38. Dışsal şeylere karşı öfke anlamsızdır. Çünkü bu onların umrunda bile değil. 39. Ölümsüz tanrılara ve bize neşe getir. 40. Olgun başakların biçilmesi gibi hayat. Bazıları düşmeli, bazıları da biçilmeden kalmalı. 41. Eğer tanrılar beni ya da çocuklarımı unutmuşlarsa, bu muhakkak iyi bir amaç uğrunadır. 42. Doğruluk ve adaletten yanayım. 43. Onlarla birlikte ağlayıp kedere boğulma. 44. Platon'dan. Ona yanılıyorsun dostum. Kendisine karşı en ufak bir saygısı olan bir adam, hayatta kalıp kalmayacağını değil, eylemlerinin doğru mu yanlış mı olduğunu, yaptıklarının iyi bir adama mı yoksa kötü bir adama mı ait olduğunu düşünmelidir diye yanıt verebilirdim sadece. 45. Yine Platon'dan. Doğruyu söylemek gerekirse durum şudur Atinalılar. İster kendi seçtiği yerde dursun, ister oraya komutanı tarafından yerleştirilsin, yeri neresi olursa olsun kişi tehlikeye göğüs germeli. Ölümü veya şereften başka bir şeyi asla düşünmemeli. 46. Ve yine Platon. Dostum, gerçekten asil ve iyi olmanın birinin hayatını ya da kendi hayatını kurtarmakla eşdeğer olup olmadığını düşün. Gerçek bir insan birkaç yıl daha fazla yaşayabilmek, sonuna kadar arzularının peşinden gidebilmek adına kendini feda etmemeli.
Onun yerine kendini Tanrı'ya adamalı. Kadınların bile söylediği gibi kimsenin yazgısından kaçamayacağı olgusunu kabul etmeli. Hayatının geri kalanını nasıl en iyi şekilde geçirebileceğini düşünmeli. 47. Yıldızların rotalarını sanki onlarla birlikte dönüyormuşçasına takip et. Elementlerin nasıl durmadan sürekli değişerek birbirine dönüştüklerini düşün. Bunlar üzerine kafa yormak, bu geçici hayatın kirinden seni arındıracaktır. 48. İnsan üzerine düşünürken Platon'un da dediği gibi maddi dünyaya ait her şeyi yüksek bir yerden aşağıya bakıyormuşçasına izle. Orduları ve kalabalıkları, tarım işlerini, evlilikleri, ayrılıkları, doğumları, ölümleri, mahkemelerin gürültüsünü, çölleri, çeşitli barbar halkları, bayramları, yasları, her şeyleri, her şeydeki karmaşayı ve bu karmaşadaki düzeni. 49. Geçmişi ve gelip geçen sayısız imparatorluğu göz önüne alınca, gelecekte neler yaşayabileceğini de öngörebilirsin. Neredeyse her şey aynı olacaktır. Olayların ritmi değişmeyecektir. Bu yüzden 40 yıllık insan ömrüne de baksan, binlerce yıllık insanlığa da baksan, arada neredeyse hiçbir fark yoktur. O halde görülecek daha fazla ne var? 50. Topraktan gelen yine toprağa döner. Göksel tohumdan gelen ise gökyüzüne. Bu atomların ilmek ilmek birbirinden ayrışmasını ve değişmez cisimlerin de benzer şekilde atomlar gibi ayrışmasını ifade eder. 51. Yiyecekler ve içeceklerle, efsunlar ve büyülerle ölümün yazgısından kaçıp kurtulmaya çalışacaklar. Katlanmalıyız Tanrı'nın gönderdiği fırtınaya, hiç yakınmadan mücadele ederek. 52. O, rakiplerine karşı senden daha iyi bir güreşçi olabilir. Ama senden daha toplumcu, daha alçak gönüllü, kaderinin yüküne karşı hazırlıklı, komşularının eksiklerine karşı daha anlayışlı değildir. 53. Tanrılarla ve insanlarla ortak olan, akılla uyumlu hareket ettiğimiz sürece korkacak bir şey yoktur. Doğamızla uyumlu davrandığımız ve bu bize fayda sağladığı sürece başımıza gelebilecek herhangi bir kötülükten endişe etmemize gerek yoktur. 54. Her koşulda ve her zaman yaşadığın anın yazgısını içtenlikle kabul edip yaptığın işi adilce yürütebilirsin. Var olan tüm imgelemleri anlamak için çaba gösterebilirsin ancak hiçbir şey onları tam olarak idrak etmeden sana tesir etmemeli.
55. Başkalarının ruhuna odaklanmak yerine ister yönetici doğanın, ister dışsal olayların gerçekleştiği evrensel doğanın, ister eylemlerimizin eğilimlerini içeren kendi doğamızın sizi yönlendirdiği amaca dosdoğru odaklanın. Her canlı ne için yaratıldıysa o amaç doğrultusunda kendine düşeni yapmalı. Öteki varlıkların hepsi düşünebilen canlılar uğruna yaratıldıkları halde, düşünebilen canlılar birbirleri için yaratılmıştır. İnsanın doğasının birinci ilkesi sosyal bir varlık olması, ikinci ilkesi ise bedenin arzularına karşı direnebilmesidir. İkisi arasında ilişki kurmak aklın görevlerine uygundur. Hayvansal yönümüze ait olan duygular ve arzular yoluyla kontrol edilemezler. Akıl bunlara tabi değildir ve bunlar üzerinde hüküm sürmeyi amaçlar. Açıkçası doğası gereği de kendinden düşük güçleri kullanmak ve yönlendirmek üzere donatılmıştır. İnsanın doğasının üçüncül ilkesi ise acele hüküm vermekten ve hata yapmaktan kaçınmasıdır. Ruhunun bu temel ilkeler doğrultusunda dümdüz kendi yolunda gitmesine ve böylece sahip olabileceği her şeyi ele geçirmesine izin ver. 56. Sanki hayatın geçip gitmiş ve ölmüşsün gibi düşün. Şu anda sana kalan zamanı fazladan bağışlanmış gibi doğa yasalarına uygun yaşa. 57. Sadece kaderinin muhteşem iplikleriyle örülmüş, yazgından sana düşenleri sev. Senin için bundan daha uygun başka ne olabilir? 58. Başına gelen her kötü olay için benzer tepkiler veren insanları göz önüne al. Her seferinde öfkelenip, şaşırıp sinirlendiler. Ancak şimdi neredeler? Sonsuza kadar çekip gittiler. Bunu bile bile neden sen de hala aynı davranmaya devam ediyorsun? Bu doğal olmayan kargaşaları kararsız insanlara bırak. Kendi adına bu olayları nasıl lehine çevireceğini düşün. Onları lehine çevirmekten kastım, onları güzel eylemlerin için malzeme haline getirmektir. Her eyleminde tek çaban ve isteğin kendi kendinin onayını almak üzere olsun. Unutma ki gösterdiğin çaba ve isteklerin ahlaksal bakımdan önemli. Kullandığın malzeme ise iyi ve kötüden bağımsızdır. 59. İçine bak. Kazdıkça daha fazla fışkıran iyilik çeşmesini orada bulacaksın. 60. Bedenini istikrarlı ve sağlam tut. Hareket ederken de dururken de sağlam gözüksün. Tıpkı ruhun bilgeliğinin ve zarifliğinin kişinin yüzüne yansıması gibi vücut da kendini bir bütün olarak ifade etmeli. Ancak tüm bunlar gösterişten uzak yapılmalı. 61. Yaşam sanatı bir dansçının sanatından ziyade bir güreşçinin sanatına benzer. Tıpkı hayatta da olduğu gibi güreşçi her zaman zırhını kuşanmalı. Rakibinin beklenmedik, öngörülmez ataklarına karşı tetikte olmalı ve sağlam durmalı.
62. Onayını almak istediğin insanların ne tür insanlar olduklarını, ruhlarının karakterlerini sürekli gözden geçir. Onların fikir ve arzularının kaynağına inersen, ne onları istemeden yaptıkları hatalar için suçlayacaksın ne de onların onayına ihtiyaç duyacaksın. 63. Hiçbir ruh isteyerek doğruluktan ayrılmaz der Platon. Aynı şeyi adalet, ölçülülük, iyilikseverlik ve diğer erdemler için de söyleyebilirsin. Bunu hep aklında tutmalısın. Böylece tüm insanlara karşı daha anlayışlı olursun. 64. Hiçbir acının kendi içinde kötülük barındırmadığını, yönetici ilkene zarar vermeyeceğini, onu ussal ve sosyal bir güç olarak yok edemeyeceğini aklında tut. Çoğu acıda Epiküros'un şu sözleri sana güç versin. Eğer limitlerinin ne kadar dar olduğunu göz önüne alıp hayal gücünün ona ekleme yapmasına izin vermezsen, acı katlanılmaz ya da sonsuz değildir. Ayrıca farkında olmasak da acıyla aynı tür birçok şey yüzünden yıpranırız. Örneğin uyuşukluk, aşırı sıcaklıktan bunalma, iştahsızlık gibi. Ne zaman bunlardan biri canını sıkacak olsa kendi kendine acıya teslim oluyorsun de. 65. Zalimlerin insanlara karşı hissettiği insanlık dışı duyguları sen onlara karşı hissetme. 66. Neden Teleoges'in Sokrates'ten daha üstün olduğu sonucuna varmıyoruz? Sokrates'in daha onurlu bir şekilde ölmesi, sofistlerle daha ileri düzeyde tartışması, dondurucu gecelerde daha fazla direnç göstermesi, masum Salemilerin tutuklanma kararına onurluca itiraz etmesi, sokakta başı dik bir şekilde dolaşması. Her ne kadar bunun doğru olduğundan emin olmasak da yeterli değildir. Bütün bunları doğru kabul etsek bile asıl önemli nokta onun ne tür bir ruha sahip olduğudur. Başkalarının kötü alışkanlıkları tarafından provoke edilmeksizin ya da cahilliklerinin kölesi olmaksızın insanlara adaletli davranmaktan, tanrılara bağlı olmaktan, evrenin onun için yazdığı şeylerde olağan dışı ya da katlanılmayacak bir şey bulmadan ve ruhunu bedeninin arzularına teslim etmeden yaşamaktan hoşnut muydu? 67. Doğa kendi sınırlarını belirlemene ve kendi sorumluluklarını kendi kendine yürütmesine engel olacak kadar beden ve ruhu kaynaştırmamıştır. Kimse tarafından tanınmasan bile insanlar arasında bir tanrı olman mümkün. Bunu unutmadan şunu da hep aklında tut. Mutlu olmak aslında çok az şeye bağlıdır. Söz gelimi mantıkta veya bilimde bir ilah olman konusunda umudun olmayabilir. Ancak tüm alçak gönüllülüğün ve özverinle tanrılara uyan, özgür bir insan olma konusunda umutsuz olmana gerek yok. 68. Tüm insanlar sana karşı istedikleri kadar cephe alsalar, vahşi hayvanlar şu zavallı bedenini parça parça etseler bile, Tüm bu şiddete karşı güçlü durmak ve zihnini sakinleştirmek senin elinde. Ruhunu tüm bunlardan koruyarak sükunet içinde tutmaktan, etrafını saran şeyleri doğru yargılamaktan ve yoluna çıkan şeyleri kullanmaya hazır olmaktan seni ne alıkoyabilir? Yargı yetin önüne çıkan olay karşısında şunu söyleyebilsin. Başkaları farklı görse de senin gerçek doğan bu. Yararlanma hakkında da şöyle söyleyebilirsin. Ben de seni arıyordum. Benim için şimdi de olanlar rasyonel ve sosyal olana aittir. Büyük resimde insanlara ve tanrılara uygun olan sanata. Başına gelenlerin hepsi tanrıların ve insanların amacına uygundur. Yeni ya da seni zorlayan hiçbir şey yoktur. Her şey bilinebilir ve kolayca uygulanabilir. 69. Her günü son gününmüş gibi telaşa kapılmadan, tembellik yapmadan ve samimi şekilde yaşaman ahlakının mükemmelliğini gösterir. 70. Ölümsüz tanrılar, uçsuz bucaksız sonsuzlukta, onca kötülüğe ve sayısız günahkara katlanmak zorunda kaldıkları için sinirlenmezler. Bunun yerine yine de onları cömertçe koruyup kollarlar. Ancak sen, hayatı her an son bulabilecek olan sen, hakikaten daha fazla direnemez misin? Üstelik sen de o günahkarlardan birisin. 71. Gülünç olan içindeki kötülükten, buna gücün olduğu halde kaçınmayıp, ısrarla başkalarının kötülüğünden asla yapamayacağın halde kaçınmaya çalışmaktır. 72. Rasyonel ve sosyal yeti, rasyonel ya da sosyal yaşama amaçlarına uygun olmayan her şeyi haliyle kendinden alt kademe olarak konumlandırır. 73. Yaptığınız iyiliğin ödülü birinin ondan faydalanmasıdır. Neden aptalların yaptığı gibi iyiliğine karşılık bir övgü ya da geri dönüş gibi üçüncü bir şeye ihtiyaç duyuyorsun? 74. Hiç kimse fayda sağlayan bir şeyden bıkmaz. Faydalı olan da doğaya uygun davranmaktan geçer. Bu yüzden başkalarına fayda sağlayarak elde ettiğin faydadan bıkkınlık duyma. 75. Doğa düzenli bir evren yaratmak üzerine kuruludur. Her şey onun bir sonucudur ve her şey ona bağlıdır. Aksi halde en mükemmel ve evrensel aklın dürtüleri açısından en özel görünen cisimlerde en az rasyonellik olduğunu kabul etmek gerekir. Bunu hatırlaman birçok durumda sakin kalmanı sağlayacaktır.